Selam canlar. Şimdi ne yapıyoruz? Akşam yemeğine şöyle bir soğanımı kıydım. Hemen buzluğumda biraz bezelye vardı. Aslında kış için e, yaptım ama yine var. Şöyle e, konservelerim bitmedi hala. Onları bitirmeye çalışıyorum. Hem de e, değerlendirmiş olurum. Şöyle minik minik patates doğradım. E, yalnız havuç kalmadığı için havuç katmayacağım. Şöyle sebze yemeği yapacağım işte. E, havuç e, dünden vardı. Yiyince unuttuk yani yemeğe katacağımızı. Havuçsuz olsun, ne yapalım. Evet, şimdi yanına da bir bulgur pilavı. Şehriyeli bulgur pilavı. Birazcık yağ ilave ettim ama yağ sanki az gibi. Birazcık da şehriye ilave edeceğim. Hemen bulgur pilavı da yapayım. Yemeğim de burada pişiyor. Gördüğünüz gibi. iki bardak iri bulgur. Biraz şehriye kullandım. Birazcık tereyağı ilave ettim arkadaşlar. Hemen suyunu da ilave ediyorum. Yaklaşık beş bardak su ilave edeceğim. Çünkü iri bulgur kullandım. Duymadı ama tam beş bardak kullanıyorum. Çünkü ım, iri bulgur olduğu için iki su bardağı bulgura beş bardak su kullanıyorum. Beşinciyi de ilave ettim. Hemen birazcık da tuz ilave ediyorum. Pilavım demlenmeye, pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Evet, pilavımız hazır. Şöyle biraz demlensin. Altını kapatalım. Burada da bezelyemiz sanırım pişti. Havuçsuz bir bezelye yemeği oldu ama olsun. Tadı lezzeti kıvamında.